Merhaba sevgili çocuklar. Sizlere bu dersimde saf madde ve karışımı anlatacağım. Saf madde nedir? Öncelikle onu öğrenelim. Tek tür maddeden oluşmuş varlıklara saf madde denir. Su kendinden başka bir madde içermediğinden saf maddedir. Saf maddenin özellikleri maddenin her yerinde aynıdır. Saf madde ne kadar küçük parçalara ayrılırsa ayrılsın yine kendi özelliğini korur. Kaya tuzuna ayırdığımızda ayrılan her tuz parçası aynı özelliği korur. Altın, bakır, demir, alkol, civa, oksijen, tuz, naftalin, şeker ve benzeri gibi maddeler saf maddedir. Karışım iki ya da daha fazla saf maddenin kendi özelliklerini kaybetmeden bir araya gelmesiyle karışım oluşur. Saf olmayan madde de denir. Örneğin yazın serin serin içtiğimiz limonata bir karışımdır. Limonata, şeker, limon ve su karıştırılarak hazırlanır. Bu maddeler limonatanın içerisinde özelliğini kaybetmemiştir. Ayrıca ayran, tarhana çorbası, kek, pizza ve yediğimiz tüm yemekler birer karışımdır. İçtiğimiz çay da bir karışımdır. Katı katı karışımlar da vardır. Turşu, karışık çerez, sapsaman bunlara örnektir. Katı sıvı içerisinde gözle görülemeyecek kadar ufak parçalara ayrılmasına çözünme, oluşan karışımına ise çözelti denir. Bazı maddeler sıvıyla karışınca sıvının her tarafına dağılır ve tek bir görünüme sahip olur. Katının sıvı içerisinde gözle görülemeyecek kadar ufak parçalara ayrılmasına biraz önce de belirttiğim gibi çözünme denir. Şimdi homojen bir karışımda ne vardır bir bakalım. Tuzla suyu karıştırdığımızda su tekmiş gibi görünür. Burada su çözücü, tuz ise çözünendir. Heterojen karışımları ise adi karışımlardır. Sıvı zeytinyağı ile ya da başka bir sıvı yağ suya koyduğumuzda ne yaparız? Üzerinde görürüz. Bunu farklı basit yöntemlerle de ayırabiliriz. Bu tür karışımlara da biz heterojen karışımlar diyoruz.
Maddeyi saf madde, karışım olarak biraz önce de sizlere anlattım. Saf maddeleri element ve bileşik olarak oluşmuş saf madde olarak belirtebiliriz. Elementler nedir? Doğada kendiliğinden bulunur ve tek atom içerir. Yani bir tek atomda aynı özellikler birleşip bir maddeyi meydana getirir. Bunlara örneklerine bakalım. Demir, bakır, oksijen, hidrojen, karbon bunlara örnektir. Bileşiklerde ise iki veya daha fazla madde birleşerek yeni bir madde oluşturur. Ve bunlara da biz bileşik diyoruz. Ve saf madde içerisinde yer alır. Bunlara örnek olarak suyu, tuz, şeker, cam ve karbondioksiti verebiliriz. Karışımlar ise tek bir gibi biraz önce de homojen karışımları görmüştük. Ne yapıyoruz? Birleştiğinde tek bir maddeymiş gibi görünür. Bunlara da örnek olarak hava, tuzlu su, şekerli su, kolonya ve sodayı verebiliriz. Heterojene ise sisli havayı, ayranı, çamuru, zeytinyağlı suyu ve çorbayı yediğimiz yemekleri de örnek olarak verebiliriz. Bunları ayırt edebiliriz. Gözümüzle bile rahatlıkla görürüz. Karışımların ayrılması. Günlük yaşantımızda karışımları ayırmaya ihtiyaç duyarız. Evde yemek yaparken haşladığımız makarnayı suyundan ayırırız. Karışımları ayırma yöntemleri: süzme, eleme, dinlendirme, mıknatısla ayırma, buharlaştırma, damıtma, çözünme yöntemiyle ayırma, savurarak ayırma, yüzdürme gibi yöntemlerle karışımları ayırabiliriz. Karışımları ayırmak için birçok yöntem kullanılmaktadır. Farklı büyüklükteki katı maddelerden oluşan karışımları ayırmak için eleme yöntemi kullanılır. Eleme yönteminde elek kullanılır. Bunlar katı katı atıkları ayırmak içindir ve üzerinde sapla samanı ayırmak için, buğdaydan üstündeki kabukları ayırmak için bu yöntemi kullanabiliriz. Geri dönüşüm fabrikalarında demirden yapılmış metaller ile plastik ve alüminyum atıkların ayrılması için çeşitli yöntemler kullanılmaktadır. Süzme yöntemi ile katı sıvı karışımları birbirinden ayırabiliriz. Bu yöntemde süzgeç kullanılır. Çayı deminden ayırabilmek için, içindeki tortuları ayırmak için süzgeç kullanırız. Makarna ya da yıkadığımız pirinci, yıkadığımız maddeleri, küçük tahılları da ayırmak için süzgeç kullanırız. Ve daha birçok yöntemlerde de evimizde süzgeci kullanıyoruz.
Karışımı oluşturan maddelerin en az birinin yapısında demir, nikel, kobalttan yapılmış madde varsa mıknatısla ayırma yöntemini kullanırız. Demir tozu talaş karışımını mıknatısla ayırma yöntemini kullanarak ayırabiliriz. Tuzlu su çözeltisini buharlaştırarak ayırabiliriz. Katı sıvı çözeltilerini ayırmada bu yöntem kullanılır. Bu ayrıştırma yöntemi suda çözünen maddeler için geçerlidir. Su buharlaşır, katı dibinde çökelti olarak kalır ve biz de bunu bu rahatlıkla ayırmış oluruz.
Suda çözünmeyen katı katı maddeleri birbirinden yüzdürme yöntemiyle ayrılır, ayırabiliriz. Katılardan biri suda batarken diğeri su yüzeyine çıkmalıdır, yani yüzmelidir. Talaş, kum, su örneği gibi. Talaş suyun yüzeyinde yüzerken kum dibe çöker. Sıvı sıvı maddeleri ayırmada damıtma yöntemi kullanılır. Kaynama noktası birbirinden farklı sıvıların karışımlarına uygulanan damıtma işlemidir. Karışım damıtma kabında ısıtılınca kaynama noktası düşük olan sıvı kaynayarak karışımdan ayrılır. Tekrar sıvılaştırılarak başka bir kap içinde biriktirilir ve böylece ayrım işlemi tamamlanmış olur.
Bunlarla ilgili öğrendiğimiz konularla ilgili birkaç soru inceleyelim. Aşağıda verilen maddelerden hangisi saf madde değildir? Altın saf maddedir. Tuz saf maddedir. Limonata ise bir karışımdır. Demir de saf maddedir. O zaman yanıtım nedir? C'dir. Yukarıda verilen maddelerden hangisi saf maddelerdir? Ayran, şeker, meyve salatası, altın, çay. Bakalım, ayran bir karışımdır. Şeker saf maddedir. Meyve salatası karışımdır. Altın saf maddedir. Çay da karışımdır. Çeşitli bitkilerin çaylarını yaparız. Bitkiyi içerisine koyup su eklediğimizde bize ne olur? Çay içecek bir madde olur. O yüzden de biraz önce de süzme yönteminde de göstermiştim. O atıkları içtiğimizde rahat içebilmek için süzgeçte ayırırız. O zaman ben bunlardan yola çıkarak hemen seçeneğimi buldum. Şeker ve altın. Hangi seçeneğimizde var? B seçeneğimizde. Bu çalışmamız sona erdi. Hoşça kalın çocuklar.